Normal, güzel, tatlı eşlerimiz de devam edecek, organik eşlerde. Ama büyük bir çoğunluk belki de bu eş ihtiyacını, bir partner ihtiyacını sanal dünyada, hatta fiziksel robotlarla da karşılayabilecek. Çünkü bu kadar zorlu bir ortamda, zorlu bir geçiş döneminde, bir çağda insanlar birbirine ağır ve zor geliyorlar. Yani hem bir taraftan özendiriliyorlar, bir sürü şeye özeniliyor, heves ediliyor. Bir taraftan da işte bunlara erişim olanakları kısıtlanıyor. Yani özendirilen şey bir mutluluk, işte zevk alma hayattan, iyi şeyleri hak etme, bir gaz ver gazı ver gazı insanlar yükseltiliyor. Ama hayat realitesi, hele de beraber yaşadığın zaman, hele de o sıkıntılarla gelen insanların bir arada huzurlu bir şey kurması, ilişki kurması çok mümkün olmuyor. Yani birkaç senede patlıyor en fazla bu işler. Evet. Ağır geliyor insanlar birbirine. Neticede yani bir duygusal ilişki yaşayacağım diye bu kadar kahır çekilir mi oluyor? İşte bir cinsel ilişki yaşayacağım diye bu olur muya geliyor. Yani duygular, o iyimserlik falan çok çabuk yok oluyor. İşte orada zaten şu anda da pratikte duyuyoruz. Herhangi bir insan bile yapay zekadan çok yumuşak, çok rahatlatan şeyler alıyor, destekler alabiliyor.